Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikiye devam ediyoruz. Bir önceki videoda bir şeyler alayım mı, bunu alayım mı diye bir şey sormuştum. Ama neydi? Sahilde bir konağımız vardı biliyorsunuz. Bunu alayım mı diye sormuştum size. Yorumlarda da yazmışsınız. Abi o konağı al işte, arabaları oraya koyarsın şöyle böyle diye. Gerçekten bugün e, ben de güzel olacağını düşündüm ve bugün yapalım bunu. Sahildeki konağı bugün satın alacağız arkadaşlar. Veneno'yu, i sekizi, daha sonra diğer biliyorsunuz evimizde üç tane araba olması lazım. Lada vardı orada, e, Civic var, bir de Golf mu vardı? Hepsini bugün tek tek yeni evimizin garajına götüreceğiz. Tek tek götüreceğiz hepsini. Önce şu konağa bir gidelim. Sahildeki konağı bir hatırlayalım. Abi. Abi kaza yapıyor adamlar ya. Kafa kafaya girdiler. Konak hemen şu ileride olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, tam da gözüktü. Abi çok güzel bir konak ya. Bütün arabalarımızı buraya getireceğim arkadaşlar bugün. Ve çok güzel bir konak gerçekten. Hemen şehrin yanında gördüğünüz gibi şehir burası. Kendimize ait kocaman bir bahçemiz olacak, plajımız olacak ve kendi özel yolumuz var. Gerçekten çok güzel olacak ee, şeylerden bir tanesi. Evlerden, hatta belki oyunun en iyi evi diyebilirim. Bu konağı şimdi satın alacağız arkadaşlar. Hazır mıyız? Çok güzel olacak. Hadi bakalım. beş araçlık yeri varmış. Biraz daha çok olabilirdi bunun aslında ya. Yani beş araç biraz az geldi ama daha çok olabilirdi. Neyse, yapacak bir şey yok. yüz elli dört lira doksan dokuz kuruşa bu sahildeki konağımızı satın alıyorum arkadaşlar. Garajımızı aldık abi. Gördüğünüz gibi kendinize ait bir garaj alındı diyor. Sahildeki konak artık bizim arkadaşlar. Boş alan, boş alan, boş alan diye hep çıktı. Şimdi dediğim gibi bütün arabaları tek tek buraya getireceğiz. Oo, böyle yuvarlak bir alanı var arkadaşlar. Şöyle ben beyaz şeyler beliriyor fark ettiyseniz, bakın beyaz e, park etme yeri. Şimdi ilk arabamızı, Veneno'muzu evimizin ilk yerine tam şöyle karşıdan gözüksün abi. Bak tam şuraya park edeceğim. Bir düzgün park edelim. Ve sanırım park ettik mi abi? Aynen park ettik. Şimdi abi arabadan iniyorum. İn abi. Önce bir evi gezdireyim mi size? Yani burada gezecek yerler var mı? Gerçi onu da bilmiyoruz ama bir bakalım abi neler varmış. Malum yeni evimiz, konağımız. Ev demeye biraz e, ayıp olur ev dersek. Şimdi abi hemen buraya geliyoruz. Burada bize ait çok güzel bir plaj aslında ya. Gördüğünüz gibi burada şezlonglarımız var. Orada oturup dinlenebilir, güneşlenebilir, denize girebiliriz. Çok güzel bir manzarası var gerçekten. Konağımıza hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Gelin, çıkın çıkın gelin. Şimdi abi biraz devam edelim. Etrafı bir kontrol edeceğim. Buraya çıkamıyor muyuz böyle? Zıplama da yok değil mi? Neyse üstten gideceğiz. Zıplama yokmuş arkadaşlar. Şimdi şuradan bir çıkalım abi. Te- bilgisayarda bu kontrol olayı çok sıkıntı arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Üst katı falan da var. Üst katını falan da göstereceğim. Ondan sonra diğer arabalarımızı getireceğim arkadaşlar buraya. Yine burada bir e, ne diyelim?
Ya bir denizi izleme yeri diyebilirim. Buraya teknenizi falan bağlayabileceğiniz çok güzel manzaralı, full deniz manzaralı, denize sıfır yeni konağımız. Abi şuraya bak ya. Efsane bir yer. Gerçekten efsane. Herhalde bugün burayı gezmek için bir on dakikamızı vereceğiz arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Hemen bir ee, burayı bitirdik değil mi? Nereye girebiliriz abi? Şurada bir merdivenimiz varmış. Hadi gelin üst kata bir başlayalım. Burada güzel bir merdivenimiz var. Biraz dik ama. Abi üç katlı ya bura resmen. Şimdi hemen burada bizi bir bekleme yeri karşılıyor derken. Abi bir dakika. Bu arabanın burada ne işi var? Ne diyor? Uncle Bean, e, ha Mercedes'in üç yüz S L modeli bin dokuz yüz elli üç model. Abi arabamız varmış evin içinde. Bunu kullanamıyoruz değil mi? Abi böyle bir şey yok. Mükemmel gözüküyor burada olması. Piyanomuz var, böyle ışıklar falan var. Çok güzel bir yer olmuş. Yine burada oturma yerleri var. Hemen şuraya bakıyorum. Gene burada bir masamız var. Böyle diğer tarafta da yine spor salonu varmış. Oraları da gezdireceğim. Ama konağımızın manzarasını görüyorsunuz değil mi abi? Böyle bir şey yok ya. Arkamızda şehir, önümüzde deniz. Mükemmel bir manzaralı bir yer satın aldık. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi abi Ee, buradan şöyle devam edeyim. Diğer tarafa gideceğiz. Şurada bir kapı var. Buralar açılıyor mu? Bakacağım. Burada yine bir masa var. Abi burası açılıyormuş. Çok güzel. Aman sıkışmayalım. Yine burada bir mutfak diye düşünüyorum. Aynen bir mutfağımız var arkadaşlar. Yine manzarası. Tabii ki deniz arkadaşlar. Denize sıfır bir yerde mükemmel bir konağımız var. Hemen şu kapı açılsın. Abi burası, ha orta yere çıktık tekrardan. Güzel, kapıyı ben bir kapatayım. Abi burası böyle. De diğer tarafa gideceğiz. Hatta gitmeden önce gelin şuradaki odaya bir bakalım. Abi kaç oda var ya? Oo, yatak odamız burası ve manzara. Tabii ki deniz manzaralı. İnanılmaz bir konak ya. Burası gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şimdi abi buraya girdim. Bu neymiş ya? <laughs> Anlamadım ne olduğunu. Yine burada oturma yerimiz var. Oturup hem deniz izleyebilir hem evinizin içine bakabilirsiniz. Buradan geçemiyoruz. Şu kenardan geçiyorum. Hatta abi şuraya ben bir gireyim. Güzel. Evet. Allah, yine güzel. Bu ne abi? E abi bu fotoğraf modu yok ki normalde. Bu evin içinde mi çıktı bu fotoğraf modu ya? Normalde fotoğraf modu var mıydı ya? Allah Allah, kafam karıştı. Neyse, burada bir dolap, masa vesaire, çok güzel bir yer var. Gene bir kapı var. Abi kaç odası var bu evin ya? Yemin ederim sayamadım ya. Bak geldik. Oo, buraya geldik. Evet, spor salonumuz var arkadaşlar. Şu kapıyı ben bir kapatayım. Burada bir e, yürüyüş bandımız var. Burada bir bencimiz var. Ağırlıklarımız var. Hemen burada yine bir yürüyüş bandı bizleri bekliyor. Ve tabii ki manzara, bak polis gidiyor abi.
Bizi göremez. Biz rahatız, güvendeyiz. Çok güzel bir evimiz. Burası ikinci kattı. Bir de bunun üst katı var arkadaşlar. Yanlış görmediysem şurada bir merdiven görüyorum. Aynen bu üst kata da çıkacağız. Üst katta ne var merak ediyorum. Orada bir tane araba olması, Mercedes'in bin dokuz yüz elli üç model. O beni bayağı bir şaşırttı. Sürpriz oldu bizim için. Üst kata muhtemelen evet helikopter pisti vardır diyecektim. Var gibi gözüküyor. Burada havalandırmalar var. Gördüğünüz gibi. Abi manzara çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Şöyle bir şey düşünüyorum. Yani mantıken öyle olması gerekiyor. Buraya bir helikopter pisti koydularsa muhtemelen oyuna e, bir e, oyun Car Simulator iki ama yani bir helikopter de eklenebilecek gibi geldi bana. Yoksa burayı yapmazlar diye düşünüyorum. Ya böyle özellikle detay vermezlerdi. Işığı, yani burada pistin olduğunu belli eden ışığı. Benim böyle bir yer yapılacağını, yapılması gerektiğini e, düşünmezdim. Ama böyle olduğu için diyorum ki sanki ileride bir helikopter, bir hava aracı satın alma yeri gelebilir mi acaba? Olabilir. Ama sadece bu evi sahip olanların alabilmesi lazım. Yani herkes alsa bu sefer her tarafta helikopterler olur. Saçma olur. Sadece bu eve sahip olan kişiler de kilidi açılmış bir helikopter gelebilir gibi geldi bana. Öyle hissettim ben. Bilmiyorum. Bura ne abi? Oo, bir banyoyu biz niye görmedik? <laughs> Burayı kaçırmışız. Bak banyo varmış orada. Orası kapalı. Abi çok büyük bir ev ya. Gerçekten çok büyük bir ev. Bak on dakikaya yakın oldu. Geziyoruz ve hala bitmedi. Bak banyoyu da görmemişiz yani. Bir de tabii kontroller aşırı zor arkadaşlar. Yani bilgisayarda oynarken yani sürekli şey oluyor, tuhaf bir kontrol oluyor. Hemen burada yani abi dibimizde deniz var ama burada havuz var. Bir gireyim mi? Ova, yüzebiliyoruz ha, güzel. <laughs> Evet, burada çok güzel bir deniz şeyi, havuzumuz var. Ama havuz daha mı güzel ne ya? <laughs> Vallahi baksana. Buradan e, öyle oturacaksın, tamam mı? Bak şöyle geleceksin. Şöyle ellerinde bağlayacaksın, şöyle denizi izleyeceksin havuzun içinde. Çok güzel şezlonglarımız da burada var zaten. Burası muazzam olmuş. Çok güzel olmuş diyebilirim. Şimdi tekrar biz aşağı inelim. Artık evimizin neredeyse gezisini tamamladık. Birkaç yeri unutmuşuz. Çünkü onu da nereden anladım? Biraz önce banyoyu gördüm üstten bakınca. Biz banyo tuvalet bölümüne bakmayı unutmuşuz. Ee, onun dışında yani hemen hemen her yeri gezdiğimizi düşünüyorum. Bir aşağı inelim abi. Güzel. Şu an en alta mı indik biz tekrardan? Alt katta bir yer var mıydı? Ona bir bakayım ben. Abi alt katta yok. Alt katta bizim artık arabalarımızı koyabileceğimiz mükemmel bir garajımız var. Keşke burası mesela şey olsaydı. Yani nasıl diyeyim mesela. Burası yukarı çıkıp aşağı inebilen bir asansör sistemi olsaydı mükemmel olurdu gerçekten. Neyse şimdi ne yaptık abi? Veneno'yu getirdik. O zaman i sekizi getirelim hemen arkadaşlar. Abi i sekizi hızlı bir şekilde götüreceğiz ama ondan sonra diğer araçlar var. Onlar bayağı bir biraz daha uzak bir mesafede. Onları da götüreceğiz. i sekizi kullanmadık, özlemişizdir.
Oo, ne hızlanıyor ama. Abi özlemişim i sekizi ya. Gerçekten mükemmel gidiyor. Şunun gidişe bakın. Oo, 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 yavaş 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 i sekiz. Sakin ol dostum. Bu ne böyle? Abi gene burada bir Santa'nın şapkası çıkmış. Abi gidiyorum bir elli bin mi on bin mi ne para veriyor bitiyor. Bir aksiyon yok, o yüzden hiç gitmeyeceğim oraya şu an. i sekizimiz de yeni konağımıza, sahildeki bu güzel villa diyebiliriz. Villa, gerçi villa için çok küçük, konak daha hoş ama ne bileyim, güzel büyük bir malikaneye e, aracımızı getiriyorum. İkinci aracımız. Aa bak bunu görmemiştim. Abi alttan bir kapı çıkıyormuş. Onu görmedik bak, çok güzel oldu bunu görmemiz. Şimdi güzel araba, arabalarımızı daha pahalıları e, karşıdan geldim direkt gözükür şekilde koyacağım. Zaten hepsinin aslında hepsi gözüküyor ama yani biraz daha e, ön planda dursunlar. Bakın i sekizde buraya hemen parkını e, yamuk oldu biraz. Biraz ileri aldık mı? Oldu mu abi? Herhalde oldu diye düşünüyorum. Bakalım abi. Kapısı hop buradaymış ve bu da tamamlandı. Veneno ile i sekizi koyduk arkadaşlar. Kaldı üç arabalık yerimiz. E, üç arabalık yer içinde üç tane arabamız var zaten. Tam sığacak. O zaman şimdi gelin bir Lada Niva yapalım mı? Lada Niva'yı da getirelim buraya. Daha sonra Civic var ve Golf mu vardı? Golf var. Hadi o zaman bir Lada'yı getirelim arkadaşlar şimdi. Lada zaten bu evimizdeydi biliyorsunuz. Hemen bir arabaya atlayalım. Daha sonra diğerlerini de getireceğiz. Bu ev biraz daha uzakta arkadaşlar şeye göre. Ee, diğer garajımıza göre burası biraz daha uzak bir bölgede. Bu da yine denize sıfır. Yani diğerinden bir farkı yok. Ama bu daha küçük tabii ki. Orası kocaman bir konak arkadaşlar. Oo, yılbaşı ağaçları parıldıyor. <laughs> Güzel. Şimdi hemen biraz kasıyor. Ee, konağa götürüyorum Lada Niva'yı. Lada Niva'yı bırakacağız. Ondan sonra Civic ya da Golf'ü alırız. İkisini de getireceğiz. Daha sonra e, konağımızın son durumuna bakacağız. Garajımızın son durumuna bakacağız. Yakın zamanda yeni arabalar tabii ki alacağız arkadaşlar. Yeni araba şart. Yeni araba olmadan olmaz arkadaşlar. Abi aman abla vurduk ya. <laughs> Vallahi vurduk, fena oldu. Abi Lada'yı hatırlıyorsunuz. yüz yetmiş ile falan gidiyoruz işte. Bizim dört çarpı dört güzel arabalarımızdan bir tanesi ama daha iyisine ihtiyacımız var. Daha iyisini de alacağız. Aman Lada sakin ol. Sakin ol abi. Şimdi geldik konağa. Abi şuraya efsane ya. Gerçekten efsane bir yer. Mükemmel bakın. Ee, şey açılıyor. E, cam açılıyor böyle şeffaf. Güzel bir e, kapısı var. Hemen onda şu boş alan e, yani şuraya bırakacağım. Çapraz koyacağım. i sekiz gibi koyacağım. Dur abi aman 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 sakin. Şöyle geri geri geliyorum. Evet oldu mu? Biraz yamuk oldu sanki.
Biraz daha gelirsek. Tamam. Bence gayet iyi arkadaşlar. Dur abi, kapımızı açalım. Hop. Kapı, hadi güle güle. Ve toplam üç arabayı getirdik. Şimdi bizim bir tane bak şu boş alana Civic. Buraya da Golf'ü koyalım arkadaşlar. Artık garajımızı doldurmuş olacağız. İlerleyen zamanlarda işte ucuz arabalarımızı satarız. Ne bileyim pahalı alırız onların yerine, garajımızda yer olsun diye. Gerçi iki tane garajımız var abi. Pardon, bir tane iki tane iki kişilik garajımız var, iki araçlık. Evimizde de üç araçlık yer var. E tamam abi. Birisini full S U V yaparız, jipleri yaparız. Bir yere sadece işte süper spor arabalar yaparız. Bir yere ucuz arabalarımızı koyarız. Bayağı bir güzel olur. Yeni garajlar falan da alacağız. Çünkü bu evin beş tane arkadaşlar. Yetmeyebilir yani. Neyse hadi gidelim şu Civic'i getirelim mi? Civic'i getirelim arkadaşlar. Vallahi Civic'i özlemişiz. Yani e, bayağıdır kullanmıyoruz. Yani P U B G'da mı atıldı? Diğerleri geldikten sonra Civic'i yani hiçbir şekilde ihtiyaç duymuyoruz arkadaşlar. Ama bizim çok işimizi gördü ilk başlarda. Çok güzel arabalardan bir tanesi. Vallahi özlemişim abi. Bir basalım bakayım abi. Araba gitmiyor ki ya. <laughs> Alıştık ben onu i sekiz araba gitmiyor resmen. Ama sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok, bizim çok işimizi gördü. Çok görevi yaptık Civic sayesinde. Ve bunu da tabii ki hak ettiği yere, konağın garajına götürüyoruz arkadaşlar. Yeni evimizin garajına bırakacağız. Daha sonra Golf almaya geleceğiz beraber. Golf'ü de aldıktan sonra artık araba şeyde yer kalmayacak. Evin garajı fullenecek. Ama konak çok güzel oldu. Denize sıfır. Çok güzel bir sahilde bir konak alıyoruz. Aldık arkadaşlar. Alıyoruz diyorum. Kaç tane alacağız daha? Aldık. Garajı fullledik. Ya tabi bunlar da yetmez arkadaşlar. Daha çok ev alacağız. Daha çok garaj, daha çok araba alacağız. İyice fullleyeceğiz. Tabi yeni güncellemelerde bekliyoruz. Gerçi yeni güncelleme yakında geldi abi. Zaten adamlar Christmas, e, yılbaşı için güncelleme getirdi. Arabalar eklendi ama daha böyle köklü değişikliklere ihtiyaç var gibi duruyor arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi açıl kapı. Allah, biraz vurduk mu? Vallahi vurduk gibi ama neyse. <laughs> Şimdi abi Civic'i şuraya mı koysak, buraya mı koysak? Yani ikisi de olur ya. Çok sıkıntı değil abi. Ben şuraya koyayım Civic'i diyorum. Tamamdır. Gayet iyi bir şekilde park ettik. İnelim abi. Kapımızı kapatalım. Gerçi açık da olsa ne olacak ya? Bunun farlar açık kaldı ya. <laughs> Farlar açık kaldı. Şu farları kapatalım abi. Heh. Aslında arabayı arabadan indikten sonra kapanması gerekir ama kapanmıyor. Ve ettim abi dört araç. Mis. Vallahi mis gibi. O zaman gidelim. Golf'ü getirelim arkadaşlar. Vallahi golfle de az iş yapmadık arkadaşlar. Yani golfle de bayağı bir oynadık. Bunu güçlendirmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Kapıları falan bu hale getirmiştik. Gerçekten çok güzel arabalarımızdan bir tanesi Volkswagen Golf'te. Hemen abi. Aman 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 abi aman abi.
Açılın, özlemişiz Golf'ü. Gidelim abi, bunu da konağımızın garajına bırakalım. Buradan geçerken oyun kasıyor abi. Bir olay var. Bak burada yine bir donuyor monuyor. Sonra düzeliyor tabii ki ama orada bir bir şeyler kasıyor. Bilmiyorum niye öyle bir şey yapıyor. Şimdi dur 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 dur. Hop, güzel döndük. Evet. Az kalsın vuruyordum. Az kalsın vuruyordum. Abi çok iyi gidiyor Golf ya. Vallahi özlemişim ya. İyi gidiyor yeminle yani. yüz sekseni geçtik. Bıraksan iki yüz elliyi vuracak araba. iki yüzü bile geçti. Bak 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 iki yüz. Onu gördü hatta gidiyordu ama ben çok fazla müsaade etmedim. Çünkü geldik konağımıza ve son arabamızı da artık son boş yere park edeceğiz. Artık arabalarımız daha güvende arkadaşlar. Ve aslında şey olsa mesela evleri de kişiselleştirebilsek. Nasıl? Ne bileyim işte güvenlik alabilsek mesela buralara. Örnek veriyorum, ne bileyim bir ışık ekleyebilsek. Evleri de böyle kişiselleştirebilsek çok güzel olur. Belki ilerleyen zamanlarda öyle şeyler gelebilir. Ee, bakacağız artık abi. Şimdi şunu ben bir park edeyim şuraya. Oo, çok yamuk gittik ya. Dedim ama yine de bir bakayım. Biraz gelirsem bence gayet iyi. Abi kapıyı açalım. Aracımızı inelim. Kapımızı da kapattık mı? Olay budur abi. Olay budur. Civic burada, i sekiz burada, Veneno burada, Lada burada, Niva burada ve Golf burada. Tüm arabalarımız tek bir noktada. Ve gerçekten çok güzel gözüküyorlar abi. Şuna bak, efsane duruyorlar hepsi. Çok güzel oldu diyebilirim. Hemen şu dışarıdan son bir kez bakalım. Daha sonra videomuzu bitireceğiz. Bugünkü amacımız sahildeki konağı satın alıp tek tek arabalarımızı konağa taşımaktı. Denize sıfır. Bakın. Denize sıfır, denizin içindeyiz hatta. Denize eksi beş <laughs> içeri girmişiz artık. Çok güzel bir konak satın aldık arkadaşlar. Bu konak gerçekten hepinizin çok istediği bir, e, konak. Çok güzel gözüküyor abi. Gerçekten mükemmel. Daha da iyi hale gelecektir diye düşünüyorum güncellemelerle. E, bayağı bir güzel oldu. yüz altmış lirayı bastık, konak aldık. İyi ettik mi? Umarım öyle <laughs> siz de düşünüyorsunuzdur, beğenmişsinizdir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.